Olmayı sevmem. Hiç zannetmeyin ki zanla konuşuyorum. Bunların hepsinin gerekçeleri var, esbab mucibeleri var. Vesaiki var, delilleri var. Emrinde bir kolordu bulunan bir kumandan, ismini söylemiyorum, siz tahmin edersiniz. Kolordu. Düşmana askeri 200 kişi 200 kişi sevk ediyor. Yem. Filistin'de muharebede mağlup olmadık. Ordulardan biri geri çekildi. Düşman onun açtığı yarıktan girdi. 4. ve 8. orduyu imha etti. İngiliz'e 65 bin esir, 360 top kaptıran bir adam biz kahraman diye alkışlıyoruz. Balkan Harbi'nde aynı. Demek ki içeriden yıkıldık. Bu yıkılışın arkasından bu bozuk münevverler Türkiye'nin mukadderatına hakim oldular.